Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Saffat Suresi yüz ikinci ayetten itibaren anlatılan İbrahim Aleyhisselam'ın bir durumu, bir olayı ile ilgili video yapacağım. Genelde bize anlatılan müktesebattan gelen bilgiler doğrultusunda şöyle bir algımız var. İbrahim Aleyhisselam yaşlandığı zaman oğlu olur. Oğlu kendisiyle işte koşma çağına gelince, bülûğa erince, on bir on iki yaşlarında ki bir duruma ulaşınca İbrahim Aleyhisselam görmüş olduğu bir rüyadan dolayı oğlunu e, kesmeye kalkar. E, oğlu da bu duruma teslimiyet gösterir. E, ikisi de bu emre teslimiyet gösterince de e, bir koç ile bu durum değiştirilir ve oğlunu kesmekten İbrahim Aleyhisselam kurtulur. Sadakatini göstermiş olması sebebiyle bu şekliyle ödüllendirilir. Hatta halk arasında da şöyle söylentiler vardır. Eğer e, koç gönderilmemiş olsaydı bugün insanlar evlatlarını e, kurban edeceklerdi, keseceklerdi şeklinde inanışlar var. Ancak bunun böyle olmadığını bugün ben kitaptan kaynağı beslenerek, kitaptan kelimelere değinerek anlatmaya çalışacağım. Şimdi birincisi şunu düzeltmemiz gerekiyor ki İbrahim Aleyhisselam kendi kavmi içerisinde bir mücadelesi var. Putları kıran, Azer'le tartışan, daha sonra kavminin kendisine her türlü zorluğu çıkardığı bir İbrahim Aleyhisselam var. Ama bizim zihnimizde İbrahim Aleyhisselam güya putları kırıp da kavminin zorluklarıyla da karşılaşınca ve dışlanınca kavminden ayrılmış, uzak bir yere çekilmiş ve kendine yeni bir hayat kurmuş. doksan, seksen doksanlı yaşlarına kadar da böyle bir hayat sürmüş ve adeta yaşlandığında seksen doksanlı yaşlarına geldiğinde kendisine çocuk verilmiş. O çocukla birlikte Kabe'yi inşa etmiş ve Kabe'yi inşa eden ve seksen doksan yaşına kadar gelen İbrahim Aleyhisselam sanki haşa dini menasik nedir bilmeden o yaşına kadar yaşamış da o yaşında Beyti Kabe'yi inşa ettikten sonra Rabbim dini menasiklerimizi bize öğret şeklinde bir duası, duada bulunmuş. Yani bu durum İbrahim Aleyhisselam'ı böyle bir pozisyona sokar. Çünkü seksen doksan yaşında Kabe'yi inşa ettikten sonra eğer bu dua yaptıysa o yaşa kadar e, dini menasik nedir bilmeden yaşamış bir İbrahim Aleyhisselam olur.
Oysa ki hiçbir Resul mücadeleden vazgeçmez, yani kavmi onu dışladı diye ne haliniz varsa görün deyip de sırtını dönüp gidip kendisine yeni bir hayat kurmuş olamaz İbrahim Aleyhisselam. Mücadeleden vazgeçmiş olamaz. Bunun bir örneğini Yunus Aleyhisselam üzerinden kitap bize zaten anlatır. Öyleyse İbrahim Aleyhisselam da mücadeleden vazgeçmemiştir. Sadece putları kırmakla kalmamış, reddetmiş olduğu güneş, ay, kevkep metaforu üzerinden İbrahim Aleyhisselam mücadelesine devam etmiştir. Peki İbrahim Aleyhisselam'ın bu oğlunu kesme hikayesi bu mücadelenin neresindedir? Nasıl anlamalıyız? O kısma Saffat suresi yüz ikinci ayetten itibaren bazı kelimelere dikkat çekeceğim. Lütfen e, takip edin. Kendiniz de kitaptan teyit edin. İbrahim Aleyhisselam kitabın bütünlüğünde hikayesini incelediğimiz zaman aslında mücadelesine devam eden, mücadeleyi bırakıp da kendisine yeni bir hayat kurmuş bir insan değildir. Tam tersine mücadelesi devam etmektedir ve tek başına da değildir. Yanında e, İsmail vardır, İshak vardır, Yakup vardır, Lut vardır ve başka bir ayete göre de İbrahim'de ve onunla beraber olanlarda e, sizin için örnekler vardır şeklinde ayete de dayanarak İbrahim Aleyhisselam'ın da başka başkalarının da olduğunu, birlikte bir mücadele yürüttüğünü zaten görebiliriz. Bunun yanı sıra İbrahim Aleyhisselam e, vermiş olduğu mücadelede elbette ki her liderin yaşadığı gibi zaman zaman problemler yaşamıştır. Vermiş olduğu mücadele son derece aktif e, bir şekilde yürürken durağan dönemler yaşamıştır, problemler yaşamıştır, aksamalar olmuştur. Oğlu hikayesinde de bu aksamaların bir yönü bize anlatılır. Hangi kelimeyle? Uyku kelimesiyle. Çünkü İbrahim Aleyhisselam ayetlere göre oğluna uykumda seni boğazlıyorken görüyorum ifadesini kullanmaktadır. Uyku kelimesi bizim bildiğimiz manada kitapta kullanılmaz. Uyku, uyuklama dönemi dediğimiz, e, yavaşlama, duraklama dönemi dediğimiz bir şey ifade eder. Her liderin e, mücadelesinde bir uyuklama dönemi, bir gerileme dönemi, yavaşlama dönemi söz konusudur. İbrahim Aleyhisselam da bunu kastetmektedir.
Ve oğlunun e, ayetlerine baktığımızda oğlunun işte e, koşma çağına ulaşınca e, İbrahim Aleyhisselam bunu söyledi derken de on bir on iki yaşındaki bir çocuk anlaşılmaz. Çünkü felemma belaga sa'ya diyor ayet. Belag kelimesi, buluğ kelimesi on bir on iki yaşındaki çocuğu ifade etmez. Lütfen Meryem suresinde Zekeriya Aleyhisselam'a çocuk müjdelendikten sonra Zekeriya Aleyhisselam'ın ağzından çıkan cümlelere dikkat edin. Zekeriya Aleyhisselam kendisi için buluğ kelimesini kullanmaktadır. Zekeriya Aleyhisselam bu kelimeyi kullandığında kendisine çocuk müjdelendiği bir yaştadır. Dolayısıyla on bir on iki yaşında bir çocuk olmadığına göre buluğ kelimesinin yaşla ilgili bir kelime olmadığını hemen buradan anlayabiliriz. Buluğ kelimesi olgunluğa erişmek, bir işi yapabilir kıvama ulaşmak demektir. Özünde olgun ifadesi kelimeyi karşılayan bir tabirdir. Peki sa'ya yani koşmak derken kitap böyle bir ayrıntıyı bize neden veriyor? Yani oğlu onunla koşma çağına ulaşınca İbrahim Aleyhisselam böyle bir cümle kullanıyor. Bu ayrıntıyı vermesinin sebebi bir çocuğun koşturmasını anlatıyor olamaz. Kitap vermiş olduğu her bir detay aslında o Resulün vermiş olduğu mücadele yönüyle bize bir detay vermektedir. Ve o detayları fark ettiğimizde e, olayı daha iyi anlayabiliriz. Koşmak kelimesi de detay bir kelimedir ve bize öğrettiği şey e, bir kişinin e, davası uğruna koşması diyebiliriz. Bir kişinin, yani bunu günlük Türkçemizde de biz sıklıkla kullanırız mesela, bir kişinin ekmeği için koşturması, bir kişinin amacı doğrultusunda koşturması gibi cümleler kullanırız. Dolayısıyla bu ayette de sa'ya koşmak kelimesi bir çocuğun koşturma yaşına gelmesi demek değil. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlunun artık buluğa ermesi, olgunluğa ulaşması ve İbrahim Aleyhisselam'ın vermiş olduğu mücadelede onunla birlikte rol alabilir yaşa gelmiş olması, onunla birlikte o amaç doğrultusunda koşturabilir yeterliliğe ulaşmasını anlatır. Yani ne zaman ki oğlu koşma çağına ulaşınca ifadesi, ne zaman ki oğlu onunla birlikte mücadele edebilecek potansiyele ulaştığında, olgunluğa ulaştığında şeklinde anlaşılmalıdır.
Oğlu bu potansiyele, bu olgunluğa ulaştığında İbrahim Aleyhisselam ona ne diyor? Diyor ki seni boğazlıyorken görüyorum. Ayrıca şunu da tekrar hatırlay- hatırlayalım. Ne zaman söylüyor yani oğlunun bu potansiyele ulaşması e, durumunda? E, uyku döneminde, yani rüyada değil, uyku döneminde, gerileme, yavaşlama döneminde, o mücadelenin gerilemesi, yavaşlaması, duraksaması döneminde İbrahim Aleyhisselam oğluna bunu söylüyor. Ee, uyku kelimesini şöyle de düşünerek anlayabiliriz, böyle olduğunu anlayabiliriz. Uyku ile uyanıklık arasındaki fark nedir? Biz gündüz mesela koştururuz, hareket halindeyizdir, yemek yeriz, sohbet ederiz, ekmeğimiz için koştururuz, ticaret yaparız vesaire. Sürekli bir hareketlilik söz konusudur hem fiziksel açıdan hem de zihinsel açıdan. Ancak gece uyuduğumuz zaman gerek fiziksel açıdan gerekse zihinsel açıdan bu uykumuz yüzde yüzde seksen oranında hareketliliğimiz kısıtlanır. Fiziksel açıdan uykuda en fazla sağa sola döneriz. Zihinsel açıdan rüyalar falan görebiliriz ama zihin kapasitemiz gündüzki gibi aktif değildir. Bu yönüyle bile düşündüğümüzde orada menam, uyku kelimesinin İbrahim Aleyhisselam'ın yastığa başına koyduğunda görmüş olduğu bir rüyayı değil, vermiş olduğu mücadeledeki o duraksama dönemini ifade ettiğini anlayabiliriz. İşte o duraksama döneminde tam da oğlu koşma çağına gelmiş, babasıyla birlikte o davada, o amaç uğruna çaba sarf edecek, mücadele verecek, elini taşın altına koyabilecek potansiyele ulaştığında İbrahim Aleyhisselam ona şu cümleyi kullanır: seni boğazlıyorken görüyorum. Boğazlamak demek e, maalesef bugüne kadar oğlunu yere yatırıp bir e, kurban keser gibi e, kesmek şeklinde anlaşılmıştır. Oysa ki kitaba baktığımızda kitap e, boğazlama kelimesini, ki Türkçe e, kullanımlarımıza da geçmiş bir deyimdir, e, zorluğu ifade eden bir kavramdır. Zorluğu ifade eden bir kavramdır. Ve İbrahim Aleyhisselam da mesela sık boğaz deriz. İbrahim Aleyhisselam da oğluna bu amaç doğrultusunda artık sen de koşturabilecek yaşa geldin. Artık belli bir potansiyelin var ve biz bir uyku, uyuklama, gerileme dönemindeyiz. Ben de seni bu dönemde çare olarak zor bir göreve göndermeyi planlıyorum, düşünüyorum diyor. Ve oğlunun da dikkat ederseniz ayetlere göre fikrini alıyor, çünkü diyor ki bir bak bakalım sen ne görüyorsun?
Yani burada eğer İbrahim Aleyhisselam rüyada görmüş olduğu bir şeyi gerçekleştirmeye çalışıyor olsaydı zaten oğlunun fikrini almazdı. Yani olayı anlamak için bu soruyu da kendimize sorarak kitaptan cevaplarını bulmaya çalışmamız lazım. İbrahim Aleyhisselam oğlunun fikrini neden alıyor? Çünkü sen de bir bak ne görüyorsun? Oğlu fikrini çok net olarak belirtirken bize de ipuçları veriyor. Diyor ki babacığım emrolunduğun şeyi yap. Emrolunduğun şeyi yap. Ee, beni sabredenlerden bulacaksın. Oğlunun emrolunduğun şeyi yap ifadesi zaten yine rüya olmadığını, İbrahim Aleyhisselam'ın öyle görmüş olduğu bir rüyadan dolayı eline bıçağı alıp da oğlunu kesmeye kalkan bir insan olmadığının delilidir. Ee, İbrahim Aleyhisselam emrolunduğu bir şeyi yapmaktadır. Ama emrolunduğu şey de oğlunu kesmek değildir. Zaten videomuzun konusu da bu. İbrahim Aleyhisselam emrolunmuştur ama emrolunduğu şey oğlunu kesmek değil, belli bir potansiyele ulaşmış, koşma çağına ulaşmış, kendisiyle birlikte mücadele edebilecek yaşa, olgunluğa ulaşmış olan oğlunu zorlu bir görev beklemektedir. Almış olduğu emir bu doğrultudadır ve İbrahim Aleyhisselam da bu emri oğluna iletmektedir. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu da emrolunduğun şey yap diyerek e, bu e, olayın bilincinde olduğunu net olarak ortaya koyduğu gibi e, babasına da beni sabredenlerden bulacaksın ifadesiyle ve bu zorluk karşısında elinden gelen çabayı göstereceğini ifade etmiştir. Çünkü sabır kelimesi karşılaşmış olduğumuz bir musibet karşısında susmak, pusmak, boynumuzu bükmek veya beklemek gibi anlamlarda maalesef kullanılıyor ve öyle anlaşılıyor. Oysa ki kitabın karşılığı bu değildir. Kitap sabır kelimesini zorluklarla mücadele etmek, göğüs germek, o zorlukları aşabilme noktasında bir kişinin elinden gelen bütün çabayı göstermesi şeklinde kullanır. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu da babasına beni sabredenlerden bulacaksın derken kastetmiş olduğu şey budur. Beni sabredenlerden bulacaksın. Tamam, zorlu bir görev bu ama bu zorlu zorluklar karşısında ben elimden gelen bütün çabayı göstereceğim. Ee, bu zorlukları aşabilme noktasında elimden ne geliyorsa yapacağım şeklinde bir ifade kullanıyor. Ve ayetlerin devamına baktığımız zaman olaylar biraz daha ilginçleşiyor aslında.
Bu durumun e, İbrahim Aleyhisselam'ın e, bu vermiş olduğu mücadeledeki o gerileme, duraksama döneminin bir çözümü e, olduğunu ayetler bize anlatıyor. Bu kısmını belki bazı arkadaşlarımız anlamayacak ama lütfen verdiğim kaynaklara bakın ve vermek istediğim örnekleri anlayarak e, olayı değerlendirin. Mesela ayetlerin devamında İbrahim Aleyhisselam'ın işte bu oğlunun cevabı karşısında onu şaka üzerine yatırdı şeklindeki ifade artık bu şeyin e, fiilin e, başladığını e, anlatan bir e, ayet. Devamında ise İbrahim Aleyhisselam'a e, büyük bir kurbanlık verdik bu şekliyle. E, büyük bir kurbanlık verdik ayeti var. Bizebhin azim. Bizebhin azim. Büyük bir kurbanlık verdik. Bunu genelde okuduğumuz zaman o müktesebattan gelen bilgiden dolayı da maalesef işte bir koç şeklinde anlıyoruz. Oysa ki bizebhin azim kelimesindeki azim büyük demek zaten. Ama bizebhin kelimesi zebehe kökünden gelse de kelimenin bize anlatmak istediği, kastettiği şey kesmek değildir. Lütfen vereceğim kaynak, kaynağa bakın. El Müfredat'a mesela Ragıp el-İsfahani bu kelimenin, bu kavramın açıklamasını yaparken sel örneğini verir. Bir sel suyu düşünün. O sel suyunun akıp gittikten sonra geride bıraktığı o iz, selin bıraktığı yol. İşte o yola bizebhin denir. Su akar yolunu bulur diye Türkçe'de de kullandığımız deyimler var. Yani orada kastedilen şey su, suyun kendisi değil. Suyun bıraktığı yol da değil. O yoldan bize verilmek istenen mesaj kanaldır. Yani suyun akmak için aradığı kanal, aradığı yol, çözüm yolu, çıkış yolu. Su akmak için bir çıkış yolu arar. Önüne bentlerde çıkabilir, duvar çıkabilir, bina çıkabilir ama ne çıkarsa çıksın su, o sel suyu bir arayış içerisindedir. Bir çıkış yolu arar. O yolu bulur ve çıkar. Kelimenin bize anlatmak istediği şey çıkış yoludur. Bir hayvanla özdeşleştirilmesinin sebebi ise şudur. Bir hayvanı kestiğinizde boğazına bıçak atarsınız. Boğazına bıçak atmak orada bize anlatılan şey değil. Biz oraya takılıyoruz. Hayvanı kesmek değil. Bir hayvanı kesmek için kesmek bir amaçtır. Ama kesmek o amaca ulaşmak için yapmış olduğumuz eylemdir. Hayvanın boğazını keserken e, amaçlamış olduğumuz nedir? Hayvanın canını almak. Peki kesmekteki amacımız nedir? Hayvanın kanının dışarı çıkış yolunu sağlamaktır.
Hayvanın boğazını keseriz. Vücudundaki kan bir çıkış yolu bulur. Oradan kan akmaya başlar ve hayvan e, bu şekliyle e, canını almış oluruz. Yani orada amaç hayvanın kesilmesi değil, yine bize o kelimeyle bize öğretilmek istenen hayvanın kesilmesi değil, kanın çıkış yoludur. Bizebhin azim kelimesi çıkış yolu, büyük bir çıkış yolu verdik demektir. Neden bu büyük bir çıkış yolu? En başta da söyledik, uyku dönemi. Buraya kadar kısa bir özet geçecek olursak tekrar, İbrahim Aleyhisselam mücadelesini yarım bırakıp da gidip kendisine yeni bir hayat kurmamıştır. Vermiş olduğu mücadele devam etmektedir. Ama bu mücadelede her liderin karşılaştığı gibi İbrahim Aleyhisselam da sorunlar yaşamakta, zaman zaman duraksamalar, problemler yaşamaktadır. Ve böylesine bu duraksama yaşadığı bir dönemi bu kitap uyku kelimesiyle bize anlatıyor. Uyuklamaya geçtiği o mücadelenin yavaşladığı dönemde bir problemi çözme noktasında İbrahim Aleyhisselam bir emir alır. Almış olduğu emir oğlunun bir göreve getirilmesidir. Ve oğlu o göreve gelerek bir çıkış yolu planlanmıştır. O duraksama dönemi bu şekilde aşılmıştır. Oğlu da zaten babasının bu çözüm arayışı içerisinde alacağı rolün farkındadır. O yüzden babasına emrolunduğun şey yap, beni sabredenlerden, zorluklar karşısında mücadele edecek olanlardan bulacaksın şeklinde ifadelerde bulunmuştur. Olay özünde İbrahim hikayesinin anlatıldığı şey budur. Zaten ayetlerin devamında da gelen rüya kelimesi var. Rüya kelimesi de birçok kişinin kafasını karıştırarak işte ya hayır bak burada rüya kelimesi geçiyor. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam rüyasında görmüştür şeklinde yorum yapabiliyor. Çünkü gerçekten orada rüya kelimesi var ama ayete dikkat edersek İbrahim rüyasını doğruladı diyor ayet. Saddaka kelimesiyle birlikte gelir orada. İbrahim rüyasını doğruladı. Peki İbrahim uykuda gördüğü rüyayı mı doğruladı? Yoksa rüya bizim yine Türkçemize de geçmiş bir kelimedir. Mesela benim bir rüyam var, bir hayalim var, bir amacım var dediğimizde hangi anlamda kullanırız rüya kelimesini? Elbette ki uykudanken görmüş olduğumuz bir rüya değil bu. Bir hedeften, bir amaçtan bahsetmiş oluruz.
İbrahim Aleyhisselam'ın da bir rüyası vardır. Bir amacı, bir vizyonu vardır. Ve o amacı doğrultusunda İbrahim Aleyhisselam elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Oğlunu o zorlu göreve göndermek de bunlardan birisidir. Bundan hiç de çekinmemiştir. Üzerine düşen vazifeyi yapmıştır. Oğlu da bunun bilincindedir. Her ikisi de teslim olmuşlardır. Yine ayetlerin devamında bu ifadeler gelir. Her ikisi de teslim olmuşlardır. Yani ikisi de gözünü budaktan sakınmayan, elini taşın altına koymaktan çekinmeyen, amaç uğruna çaba sarf etmeyi, bu konuda gayret gösteren, ellerinden gelen her şeyi de yapan karakterlerdir. Her ikisi de teslim olmuşlardır ve ikisi de o rüya doğrultusunda, o amaç doğrultusunda mücadele etmişlerdir. Kitap özünde İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasını bu şekliyle anlatır ama maalesef biz kelimelerin içine girmediğimiz için İbrahim Aleyhisselam'ı adeta eline bıçak almış oğlunu kesmekte olan, kesmeye çalışan ve hatta hatta bazı yorumlara göre de oğlunu kesmeyi bizzat Allah'ın emrettiği şeklinde algılarımız, düşüncelerimiz var. Ama kitap bunların aksini söylüyor. Tekrar edip videoyu uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Umarım anlatmak istediğim anlaşılmıştır. Ancak aklıma gelmişken hemen şunu da ekleyeyim. İbrahim Aleyhisselam'ın o zorlu görevi nedir mesela? Oğlunun, pardon, oğlunun o zorlu görevi nedir gibi bir soru yine kitapta karşılığını bulur. Mesela Müktesebat'ta da Hacer ve İsmail'in işte çöle bırakılması şeklinde bir anlatı vardır ama hikaye tam olarak yakalanamamıştır. Yani bir değinilmiştir ama ıskalanılmıştır. Kur'an'da yine İbrahim Aleyhisselam'ın ehlinden bazılarını çorak bir bölgeye bıraktığını anlatan ayetler var. Ve çorak bir bölgeye bıraktıktan sonra söylemiş olduğu bir dua var. Rabbim salatı dosdoğru ikame etsinler diye böyle yaptım. Artık sen de halkın gönüllerini onlara meylettir. Yani İbrahim Aleyhisselam oğlunu bir bölgeye göreve göndermiştir. E, bu durumda yine birçok kişi tarafından anlaşılmaz bir durumdur ama bir sonraki videoya bırakalım. Çok uzun olmasın video. O da İbrahim Aleyhisselam'ın dört kuşu e, meselesinde saklıdır. Hani İbrahim Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. İnanmadın mı? İnandım. Ancak kalbim mutmain olsun diye. Dört kuş al.
Şeklinde Bakara suresi iki yüz altmış ayetini bilirsiniz. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın dört kuşu tavuk, horoz, güvercin değildir. İbrahim Aleyhisselam'ın dört kuşu yine mücadelesinde önemli e, karakterler, önemli unsurlardır. Bir sonraki videoda da inşallah nasip olursa buna değiniriz. O zaman hikaye biraz daha netleşmiş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.